Doyurucu tatlar paylaşıldıkça çoğalır. Hep birlikte el ele. Hatay nar ekşisi. Hatay, Antakya Pehlivan Döner'den herkese selamlar. Ben Ahmet Yaralı, Doyurucu Tatlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Döneri nasıl yapıldığı konusunda ustamızdan bilgi alacağız. İçeri doğru geçiyoruz. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ramazan merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, sağ olun, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bize burayı biraz tanıtır mısın?
Tabii ki burası Pehlivan Döner. Tavuk dönerimiz, et dönerimiz var. Kebap çeşitlerimiz var. Fırında da lahmacun, kağıt kebabı, tepsi kebabı.
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Teşekkür ederim Ahmet Bey, sağ olun.
Bunun içerisinde ne var ustam?
Efendim?
Bunun içinde ne var şu an?
Kekik var.
Kekik.
Evet.
Domates salçası mı?
Yok, biber salçası.
Biber salçası.
Kendi özel baharatımız var. He.
Meşhur Hatay, Antakya tavuk dürüm değil mi?
Aynen, evet.
Bu normal klasik dürüm mü bu?
Klasik dürüm.
Böyle bir dürüm ne kadar Murşit Ustam?
Şu anda 37 TL.
İnsanlar. Şu an şöyle kızarıyor. Sıcak sıcak kızarmış.
Burası neresi?
Burası Pehlivan Döner, 75. numara Hatay Antakya.
Sabah kaçta açık burası, akşam kaça kadar?
Sabah 11'de başlıyoruz. Gece 11'e kadar evlere ve iş yerlerine servisimiz mevcut.
Taze pilavımız, pirinç pilavı.
Bu İskender mi oluyor ustam?
Tavuk servis. Tavuk döner servis.
İskenderimiz de mevcut.
Ne yapacağım? Hadi. Sami Bey. Ve sosumuz.
Hoş geldiniz.
Teşekkürler, sağ olun ustam. Servisin fiyatı.
55 TL.
Şöyle bir tadına bakalım. Ustam kolay gelsin, hayırlı işler.
Teşekkür ederim, iyi günler.
Ramazan kendine iyi bak, görüşmek üzere.
Teşekkürler, görüşürüz.
Ustam hayırlı işler, kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz. Sağ olasın.
Pehlivan Döner'in bu kebap bölümünde neler yiyebiliriz?
Kebap bölümünde kuşbaşımız var, kıymamız var, ciğer var, tavuk şişlerimiz var, kanat. Çeşidimiz çok.
Bu ne eti ustam şu an?
Bu dana eti efendim. Kuşbaşı şu anda şişliyoruz.
Başka ne var içerisinde?
Baharat var.
Baharat.
Evet.
Bir kişilik ne kadar?
50 lira.
Hatay'ın en güzel yönlerinden birisi de bu acılı ekmek soslu olması değil mi?
Sos. Aynen, aynen.
Adana kebabının fiyatı ne kadar ustam?
Adana kebabı fark etmez. Fiyatlarımız 50 lira.
50.
Et çeşitleri 50 lira. Tavuk 37,5.
Fiyatlar gayet uygun burada.
Evet.
Hatay nar ekşisi.
Zeytinyağımız.
Aynı şekilde Hatay zeytinyağı.
Aynen.
Pehlivan Döner'de yemeğe devam ediyoruz. Şu an sırada ne var? Adana kebap, dana kuşbaşı ve doğal salata. Şöyle bir bakalım. Ekmek acılı ve kıtır kıtır. Üçü de birbirinden güzel. Herkesi Hatay, Antakya, Pehlivan Döner'e bekliyoruz.
Doğru.
Ustam ellerine sağlık.
Teşekkür ediyoruz efendim. Sağ olun.
Görüşmek üzere, hoşça kalın. Ustam kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ olun.
Fırında neler yiyebiliriz burada?
Lahmacun, kart kebabı, kaşarlı pide, etli pide. Şu an lahmacun yapıyorum.
Bu şu an özel sipariş mi yoksa sizin porsiyon bu şekilde mi?
Porsiyon şeklinde bu.
Ustam bu şekilde ne kadar?
40 TL efendim.
Şu an ne yapıyorsun?
Kaşarlı pide. Hazır mis gibi pişmiş.
Bu tereyağı mı?
Zeytinyağı.
Zeytinyağı.
Evet.
Bu da 65.
Hatay, Antakya lahmacuna bayılıyorum. Mis gibi kıtır kıtır. Bol kaşarlı. Size gördüğü gibi şöyle. Benim şu dikkatimi çekti. Bunun etrafına zeytinyağı sürdünüz.
Evet.
Ben normal hep tereyağı görmüşüm. Zeytinyağı.
Organik.
İkisi de birbirinden güzel. Adana'ya, İskenderun'a sıcak diyenler özellikle bu fırının karşısına geçip yani bu anı yaşamalarını isterim. Adem Ustam, ellerinize sağlık.
Teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Sağ olun.
Doyurucu tatlar paylaşıldıkça çoğalır. Hep birlikte el ele. Bu tür videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayalım. Bir sonraki mekanda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Evet abi.